Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna da hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Binance borsasının yatırım yaptığı altcoin'lerden oluşan bir altcoin sepeti videosuyla sizlerle birlikte olacağım. Boğa sezonunda ciddi paralar kazandırma potansiyeline sahip altcoin'lerden bahsedeceğim. Video geçmeden önce geçtiğimiz aylarda Tangem kripto para cüzdanı çekilişle sizlere hediye etmiştim. Tangem firmasından bir tane daha cüzdan geliyor şu an kargoda. Onu da sizlere çekilişle hediye edeceğim. O videoyu kaçırmamak için şimdiden abone olup zile basmayı unutma ki kaçırma videoları. Evet arkadaşlar, Binance borsasının yatırım yaptığı altcoin'lerden oluşan potansiyelinin çok yüksek olduğu bir altcoin sepeti videosuyla sizlerle birlikte olacağım. Bunlar da zaten benim kendi altcoin sepetimde var. Bunlardan bir miktar biriktirmeye devam ediyorum. Evet, ilk coin'imiz Magic Square. Magic Square çok zincirli bir şekilde çalışan merkeziyetsiz bir uygulama pazarıdır. Bir pazar mağazanın dışında ek olarak kripto kimliği gibi çeşitli özelliklere sahip. Ayrıca Magic Square ekibi bu özellikleri bizlere sunarak uygulama pazarı ekosistemine çeşitlilik ve yenilikler getirmeyi hedefliyor. Binance Labs arkadaşlar Magic Square'ın geliştirilmesi için Magic Square'e yatırım yaptı. Hızlıca Magic Square'ın CoinMarketCap verilerine bakalım arkadaşlar. Anlık olarak kırk dokuz centten işlem görüyor. on altı nokta beş milyon dolar ile sekiz yüz on ikinci sırada, daha çiçeği burnunda bir proje. Burada anlattıklarım zaten arkadaşlar boğa görmemiş projeler olacak. Zaten o özelde seçmeye çalıştım. Binance Smart Chain ağında bulunuyor. Tüm zamanların en yüksek seviyesini yirmi iki gün önce yapmış yetmiş sekiz cent ile, tüm zamanların en düşük seviyesini bir ay önce kırk cent ile yapmış. Şu an kırk dokuz centten listeli olduğu borsalara bakacak olursak daha Binance'de listelenmemiş bir coin arkadaşlar bu. Ancak dediğim gibi Binance Labs'in de web sitesinden kendinize teyit edebilirsiniz. Magic Square'e yatırım yapmış durumda Binance Labs. Şu an için Bybit, Gate nokta i o gibi önemli borsalarda listeli durumda. PancakeSwap, Uniswap, bunları çok da saymıyorum. Ve bir sonraki projemize geçiyoruz arkadaşlar. Bu projenin gerçekten potansiyelinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Open Campus Edu. Open Campus nedir diye anlatmam gerekirse çok basit bir tabirle merkeziyetsiz eğitim platformu. Open Campus, gelecek kuşakları şekillendirmekteki rollerine karşın gelecek kuşakları eğitmekteki rollerinin dışında gelecek kuşakların değer görmedikleri ve hak ettiklerinden az maaş aldıkları argümanı ile yola çıkmıştır. Open Campus blockchain teknolojisinin olanaklarını kullanarak bu sorunun üstesinden gelmeyi ve öğrenciler, öğretmenler, ebeveynler, yayıncılar arasında doğrudan bağ kurmayı amaçlamaktadır. Open Campus arkadaşlar bu amacı gerçekleştirmek için temelde N F T teknolojisinden yararlanıyor. Ayrıca Open Campus üzerinden N F T biçiminde sertifikalar da üretebiliyorsunuz. Tamamen eğitim odaklı bir proje. Binance'in yatırım yaptığı projelerden bir tanesi, zaten halihazırda da Binance'de listelenmiş durumda. Bu da boğa görmemiş projelerimizden bir tanesi. Anlık olarak altmış yedi centten işlem görüyor. yüz seksen iki nokta dokuz milyon doları iki yüz elli yedinci sırada. Toplam arzı bir milyar adet. Binance Smart Chain, Ethereum ve Polygon zincirleri üzerinde bulunuyor. Tüm zamanların en yüksek seviyesini dokuz ay önce bir dolar altmış sekiz sent ile görmüş. Tüm zamanların en düşük seviyesini otuz yedi sent ile dört ay önce görmüş. Listeli olduğu borsalara da bakalım birlikte. Zaten şu an dediğim gibi halihazırda Binance'te listeli durumda. Gate nokta i o, Bithumb, Bitget, KuCoin gibi büyük borsalarda da listelenmiş durumda. Open Campus gerçekten boğa sezonunda kendinden çok fazla söz ettireceğini düşünüyorum. Bitmedi, bitmedi, bitmedi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki projemiz Manta Network. Manta Network merkezi olmayan veri güvenliği ve anonimleştirme çözümleri sunan bir blockchain protokolüdür. Ethereum ve Polkadot gibi diğer blockchain'lere de entegre olabilen bir protokol olarak tasarlanmıştır. Manta Network, verilerin güvenli saklanması ve paylaşılmasını sağlayan merkezi olmayan bir platformdur. Veri maskeleme ve anonimleştirme teknolojileri kullanarak veri güvenliğini sağlar. Ve tabii ki de bunları yaparken Manta Network arkadaşlar yüksek ölçeklenebilirlik sunuyor, düşük işlem ücretleri sunuyor. Bu noktada zaten kendisini ön plana çıkartan projelerden bir tanesi. Finansal veri güvenliği, veri analizi ve merkezi olmayan uygulamalar gibi alanlarda kullanılıyor. Polkadot entegrasyonuyla Polkadot ekosistemine hizmet de veriyor. Manta Network'ün gelecek hedeflerine baktığımızda veri güvenliği için ilerleyen zamanlarda daha birçok blockchain ağıyla entegrasyon bir şekilde çalışacağını gözlemleyeceğiz arkadaşlar. En azından projenin hedefi bu yönde, birçok blockchain ağına hizmet sunacaklar. Ben sizlere ne diyorum? Boğa sezonunda en çok konuşacağımız yapay zeka coinleri. Arbitrum diyorum, şahsi fikrim. En önemli konulardan bir tanesi ki Dymension'ın bu yüzden Binance'te listeleneceğini söylemiştim. Listelendi mi? Evet. Video yaptıktan üç dört gün sonra Dymension Binance'te listeleme haberi geldi. Blockchain ağında çözümler üreten projeler çok kıymetli olacak ki Arbitrum ve Optimism de bunların içerisine giriyor. Manta Network'ün de bu anlamda ben boğa sezonunda adını çok duyuracağını, kendisinden çok fazla bahsettireceğini düşünüyorum. Devam edelim arkadaşlar. Kripto kafalarda biter mi? Bitmez. Buraya kadar izlediysen beğenip abone olursan gerçekten çok mutlu olurum. Evet, bir sonraki projemiz Radiant Capital. Radiant Capital arkadaşlar kısa adında R D N T olarak bulabilirsiniz. Radiant Capital yönetişim, protokol ücretleri ve emisyonları etkinleştirme gibi işlevlerde kullanılmaktadır. Token sahipleri Radiant tartışma platformunda teklifler oluşturma, protokol iyileştirmelerini tartışma ve zincir içi teklifler oluşturma ve oylama yapma olanağına sahiplerdir. Dinamik likidite sağlayıcıları ise platform ücretlerinin borçlanma faizi, krediler, likiditasyon yoluyla paylaşabilirler. Ayrıca bu noktada R D N T emisyonları alarak Radiant protokolünde borç verme ve borç alma faaliyetleri için teşvikler sunar. Hemen hızlıca Radiant Capital'ın da CoinMarketCap verilerine bakalım arkadaşlar. Radiant Capital anlık olarak neredeyse otuz sentten işlem görüyor. yüz otuz dört nokta dokuz milyon dolar ile üç yüz dördüncü sırada, totalde bir milyar arzı bulunuyor. Tüm zamanların en yüksek seviyesini bir yıl önce kırk dokuz sent ile görmüş. Tüm zamanların en düşük seviyesini de yine bir yıl önce bir sentte görmüş. Halihazırda Binance, Huobi Global yani H T X, O K X, Gate nokta i o, Bitget, Bybit gibi büyük borsalarda listeli arkadaşlar. Evet, hatırlatmam gerekirse Tangem kripto para cüzdanı şu an kargoda. Önümüzdeki günlerde bunu çekiliş olarak sizlere vereceğimi söyledim. Bunun için kanala abone olup zile basmayı, bu videoyu da beğenirsen çok mutlu olurum. Sonraki projemize devam edelim. Neutron N T R N. Neutron arkadaşlar Binance'in otuz sekizinci Launchpool projesi, zincirler arası bir akıllı sözleşme platformudur. Neutron Çoklu zincir protokollerinin genel olarak karşılaştığı ana sorunları ele alarak güvenlik eksikliği olsun, güvenilir tarafsızlık olsun, ekosistem uyumluluğu ve zincirler arası altyapı eksikliğini tamamlamayı amaçlar. Binance'in de yatırım yaptığı projelerden ve Neutron bu sayede uygulamalarını tek bir kez dağıtarak protokollerini birden fazla özel sürümle yönetmek zorunda kalmıyor. Gerçekten blockchain tarafında işleri basitleştirmeye çalışan, kolaylaştırmaya çalışan, temel sorunları çözmeye çalışan projelerden bir tanesi. Neutron'da arkadaşlar anlık olarak bir dolar on iki sentten işlem görüyor. üç yüz on üç milyon dolar ile yüz elli altıncı sırada. Totalde de bir milyar arzı bulunuyor. Tüm zamanların en yüksek seviyesini bir ay önce bir dolar altmış altı sent ile görmüş. Tüm zamanların en düşük seviyesini on dokuz sent ile sekiz ay önce görmüş. Listeli olduğu borsalara bakacak olursak Binance, KuCoin, Gate nokta i o gibi önemli borsalarda zaten listeli. Videoyu buraya kadar izlediysen beğenip abone olmayı lütfen unutma. Çok teşekkür ederim izlediğin için. Şimdilik hoşça kal. Bay bay.